بإدراكه لتكبيرة الإحرام، يعني إذا كان هو يعلم أنه إذا أكمل سيدرك تكبيرة الإحرام،
Yani tekbiret-i ihram.
يعني إذا كان بمعنى الإدراك أي أنه إذا كبر هو يكون واقف خلفه وسيكبر.
Yani İbtida-i salah. نعم.
إذا شعر أنه لا يستطيع ذلك
يتأخر، ولكن في أثناء ركعة هو سيدرك.
لا يجوز.
لا يجوز. نعم.
لأنه لابد أن يدرك تكبيرة الإحرام. إذا شعر أنه يتأخر يترك الصلاة بلا تسليم، لأن هي أصلا بطلت.
نعم.
أما إذا كان يدرك تكبيرة الإحرام يستمر، لأن المقصود أنه إذا يعني أن يتفرغ لتكبيرة الإحرام، هذا المقصود.
نعم.
أن يكون متهيئا، إذا كبر فكبروا. إذا كان يشعر أنه لن يكون متهيئ وسيدركه وهو يقرأ الفاتحة، لا يجوز له.
نعم.
يقطع صلاته.
والدليل على ذلك شيخ؟
هو فهم الحديث أنه إذا أقيمت الصلاة، وهذا أفتى به يعني ابن عثيمين رحمه الله، أنه إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. يعني ففهموا أن المقصود أنك لا تصلي إلا صلاة واحدة المكتوبة، وهي والصلاة تبدأ بتكبيرة الإحرام.
طيب، وبالنسبة للصلاة التي بطلت هل يعيدها؟
إذا كانت سنة قبلية، ما عدا السنة القبلية لا تقضى، تحية المسجد لا تقضى، سنة وضوء لا تقضى، لكن تحية السنة القبلية إذا كان متأخر بدون تفريط، مرات إنسان هو مفرط، هو تأخر، يستطيع أن يستعجل ويصلي السنة ويدرك الفريضة.
نعم.
أما إذا كان بدون تقصير منه، كان يكون هو توضأ، لكن مثل الآن هم يستعجلون.
نعم.
يعني هم المفروض يتأنون، لكن استعجلوا، وهو
القضاء لمن كان نيته أن يصلي السنة القبلية، إذا لم يكن في نيته السنة القبلية لا قضاء له.
وليس مفرط، وأن يكون ليس عنده تفريط.
نعم.
يعني لا يكون هو تساهل وتأخر
ثم تقضي مثلا بعد العصر أو يعني بعد مدة، لا يجوز يعني.
نعم. أما إذا كان يعني هو لم يقصر والإمام استعجل بالإقامة فله أن يقضي.
نعم. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi mescide girdik ve Herhangi bir farz namazın ilk sünnetini kılıyoruz. Ya da ilk sünneti olmayan bir namaz, mescide girdik ve dedik ki iki rekat namaz kılalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emretti ki sizden biri mescide girdiğinde namaz kılmadan oturmasın. Yahut iki rekat namaz kılmadan oturmasın. Emri gereğince mescide girdik, namaza başladık. Eğer tabi bu arada kamet getirildi, yani kamet gelmeye başladı. Bizim yapmamız gereken hadisten anlaşılan doğru anlayışa göre ya da anlayışlar içerisindeki en tercihe şayan olan görüşe göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin farz namaz için kamet getirildiği zaman başka namaz yoktur ancak farz kılınan namaz vardır hadisi gereğince kişi ihram tekbiri dediğimiz namaza başlama tekbirini imamın hemen arkasından alabileceğine kanaat getiriyorsa namazını tamamlar. Eğer Fatiha'nın ortasında veya Fatiha'dan sonra veya rükudan önce ben yetişirim şeklinde düşünerek, yani böyle bir şey zannı galibindeyse, yetişemem diye düşünüyorsa ihram tekbirine, velev ki birinci rekatı idrak edebilecek sürede oraya yetişeceğine kani olsa bile onun namazını selam vermeden bozup hemen ilk tekbire imamla beraber yetişmesi gerekiyor. Yani burada baz alacağı şey imamla beraber Allahu Ekber dediğinde hemen arkasından cemaatle beraber aynı anda tekbir almak. Eğer bunu yapabiliyorsa namazını tamamlar. Eğer bunu yapamayacağını düşünüyor ise o zaman onun için hadisten anlaşıldığı üzere farz namaz için kâmet getirildiği zaman farz namazdan başka namaz yoktur hadisi gereğince onun namazda selam vermeden çıkması gerekiyor. Peki neden selam vermeden çıkması gerekiyor? Çünkü namaz zaten batıl olduğu için, yani iptal edildiği için selam vererek çıkmak gerekmiyor. Ve aynen tamamlanmamış olan bir namaz. Peki bu namazı kaza etmesi gerekir mi meselesine gelince onun cevabı da şu. Bu namazı eğer kıldığı bu namaz sabah namazının sünneti, öğlen namazının ilk sünneti gibi ratip sünnetler dediğimiz namazlardan ise bu kimse bu namazı namazın farzından sonra veya mümkün olan ilk fırsatta kaza edebilir. Ancak şahıs, herhangi bir kimse, tabii şöyle bir durum da var. Sünnet namazlar mutlak olarak kaza edilebilir mi? Yani gün içerisinde ben öğlen ilk sünnetini kılamadım. İkinden sonra veya akşamdan sonra kılabilir miyim? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinden sonra meşgul edilmesi sebebiyle kıldığı var. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşgul ediliyor kılmak istediği halde. Yani bir tembellik ya da bilerek bırakıp sonradan ya kılayım şeklinde bir uygulama yok.
Şeyh de diyor ki eğer diyor bir kimse ilk sünneti kılmaya niyetlendiği halde abdestini alıp yetişemediyse, herhangi bir kendi isteği dışında gerçekleşen bir durum sebebiyle namazın sünnetini idrak edemediyse, farza yetişememe ve ilk tekbiri idrak edememe endişesiyle de tamamlayamadıysa namazı, bu durumda kendisi bu namazı kaza edebilir. Ancak tembellik yahut aslen tamamen kılmamayı düşünüp terk etmek, sonra da tekrar içinden namaz kılmanın gelmesi sebebiyle kılmak isteyecek olursa böyle bir kaza yok diyor.
Bir soru daha ekleyebilir miyiz buna?
Tabi.
Mesela cem ettiğimiz bir zaman yani tahiyyatül mescid de değil, vaktin sünneti de değil, farzı kılıyoruz. Mesela akşamı kılarken şey mesela.
Bunu söyledi aslında ama.
Evet.
Farzı olarak anlamadım ben de
Şöyle.
Zaman kıldığı namaz farz dışındaki namazda dedi ya.
Taban şeyh <clears throat> عندنا أخونا يسأل يقول طبعا عندنا شيخ بين الإخوة جمع الصلاتين بلا عذر أو بعذر خفيف منتشرة جدا. إذا أراد أن يجمع بين الصلاتين لعذر شرعي، لعذر مقبول، دخل المسجد، عليه أن يصلي الظهر، والإمام لو صلى الظهر قبل العصر لفاتته ركعة الأولى أو الثانية أو الثالثة.
Yani
ماذا يجب عليه؟ هل هو يصلي الصلاة الموجودة حاليا وهي صلاة العصر؟
نعم. يصليها بنية الظهر.
بنية الظهر. نعم. ما الدليل على ذلك شيخ؟
أن اختلاف النية جائز، لأن معاذ بن جبل كان يصلي العشاء مع النبي عليه الصلاة والسلام، ثم يرجع يصلي بقومه، يصلي نافلة وهم يصلون فريضة.
نعم. نعم.
وأيضا قال من يتصدق على أخيكم هذا فيصلي معه، يتصدق عليه يعني.
ولكن من هم الذي يعترض ويقول هم يصلون نفس الصلاة، يعني عشاء عشاء، الظهر الظهر، النية تختلف ولكن نفس الصلاة.
نعم.
هل ثبت في السنة؟
لا، مو نفس الصلاة، هو يصلي
صحيح، ولكن يصلون نفس الصلاة.
لا، ليس نفس الصلاة، هو يصلي نافلة.
ولكن <laughs>
هذا عشاء وهذا نافلة، ليس عشاء.
نعم.
لا يجوز أن يعيد العشاء مرتين.
نعم.
هو نافلة يصلي.
نعم.
يعني وهذا يصلي بالعكس.
إذا كان جائزا في النافلة وكيف
هذا الفرق بعد أقوى لأنه نافلة وفرض.
نعم. نعم.
هذا فرق.
نعم.
Evet. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak şunu söyleyelim. Namazı özürsüz olarak cem etmek konusu ayrı bir sıkıntı. Bu konu günümüzün konusu değil. Yani bugünün konusu değil. Bunu başka bir zaman konuşalım. Yani derse devam etmek adına diyorum. Çünkü bu mesele kendi başına bir ders oldu zaten. Ancak diyelim ki Allah katında makbul olan bir özür sebebiyle öğlen namazını kılamadınız. İkindi namazına ezan okundu ve camiye girdiniz. Siz öğlen namazının farzını, onlar ikindinin ilk sünnetini kılarken yetiştirmeyi düşündüğünüz halde içeri girdiniz. Eğer öğlen namazının farzını kılarsanız ikindi namazının ilk tekbirine yetişemeyeceksiniz. Bunu adınız gibi biliyorsunuz. Bu durumda yapmamız gereken şey, ben öğleyi kılmadım. Öğleyi kılarım. Ne zaman selam verirsem tabi acele etmeden. Bir de acele etmek var yetişeyim diye, yani namaz namaz olmaktan çıkıyor. Yetişeyim diye acele edip kılmak yerine ve yine kılıp da geç Aleykümselam ve rahmetullah.
Peki.
Namaza geç başlamak yerine ben ne yapmalıyım diye bir soru sorduk. Burada şeyh dedi ki önce arkadaşlar dikkatle dinleyelim inşallah.
Herkes var.
Önce meselenin cevabını verelim. Sonra da bu meselenin cevabına delil olan hadisleri ele alalım inşallah. Meselenin cevabı şu. Bu kişi camiye girdiğinde imama ilk tekbirle beraber uyar. İmam cemaatle birlikte ikindi namazını kılarken kendisi öğlen namazına niyetlenir. Ve öğlen namazını kıldıktan sonra imam selam verdikten sonra kalkar ve kendisi ikindi namazını ikindi niyetiyle tek başına kılar. Peki ben dedim ki şeyh, burada niyetler arasında ihtilaf var, yani farklılık var. Bunun delili nedir? Şeyh de dedi ki Muaz bin Cebel Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Kuba ehline imam olarak tayin etmiş olduğu sahabe. Yani sadece Mescid-i Nebevi yok o zaman. Kuba'da ya da başka Medine'nin başka uzak çevre mahallelerinde ya da köylerinde diyelim namaz kılan ya da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya imam tayin ettiği mahalleler var. Muaz bin Cebel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beraber yatsı namazını kılıyor. Sonra hatta meşhur bir kıssası var bunu biliyorsunuz. Namazı çok uzun okuyor. Sonra adam sinirleniyor, namazı bırakıp gidiyor ya, Allah Resulüne şikayet ediyor. Muaz yatsıyı Allah Resulü ile kılıyor. Yatsı niyetiyle kılıyor yatsıyı. Sonra gidiyor aynı namazı kavmine kıldırıyor.
Ve İslam fıkhına göre, doğru olan İslam fıkhına göre bir namazı farz niyetiyle iki kere kılmak yok. Yani bir kere kıldıysanız o namaz geçerli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bu hadiste, yani bu Muaz bin Cebel'den gelen bu hadiste Muaz'ın kıldırdığı namaz kendisi için nafile, cemaat için farz olduğu halde, yani biri nafile diğeri farz namaz olduğu halde nafile kılan bir kimse eğer farz kılan insanlara imam olup farklı niyetle namazı kıldırabiliyorsa, birbirinden farklı olan iki namazı namazın sırasının bir sonraki namazın önüne geçirilmemesi kaidesi gereğince, bununla kastettiğim ikindi imamla kılayım da öğleyi de imamdan sonra kendim kılarım şeklinde, biliyorsunuz namazın bir tertip var. O tertibi bozamıyoruz. Çünkü Allah böyle emretmiş. Dolayısıyla burada madem ki nafile namazı kılan bir kimse farzı kılan bir kimseye imam olabiliyorsa, çünkü kendisi daha önce kıldı, bu durumda farz namazı kılacak olan bir kimsenin vakti geçen farz namazı imamın kıldırdığı farklı niyetle kılınan bir farz namazın arkasında kılmasında herhangi bir sakınca yok. Yani bu, eğer bu kılınıyorsa bu ondan daha evla kılınmaya. Başka bir delil, hani hatırlarsanız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla namazı bitirmişken bir adam çıka geliyor. Ve kendisi, şu anda namazı hatırlamıyorum, o namazı kılacağında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ikinizden kim diyor kardeşine diyor sadaka vermek ister. Sonra bir tane sahabe kalkıyor. Sahabe onunla birlikte namaz kılıyor. Sahabe için nafile, onun için farz namaz oluyor.
Yine aynı şekilde Muaz gibi kılan kişi mi kıldırıyor?
Aynı şekilde. Ellezî tasaddaka li ahihi hel huve salla bihi imamen?
الألباني يقول يصلي معه، يعني صاحب الفرض هو الإمام، لأن هذا يصلي معه ليس يصلي به.
Ne? Burada namazı kıldıran, namazı kılmayan kişi ama ona cemaat sevabı olsun diye nafile niyetiyle kılan, o namazı kılmıştı zaten, daha önce kılmış olan kişi.
Daha önce kılmış olan kişi. Tam tersi Muaz'la.
Tam tersi. Burada iki durumda da farklı niyetlerle burada namazı kılacak olan kişiyi ilgilendiren husus kendi namazı.
Sadaka verense diğeri.
Diğerininki ise onu da kendi namazı ilgilendiriyor. Yani eğer farz namazı kılacaksa kendisi, yani yetişemediyse az önce bahsetmiş olduğumuz öğlen ikindi meselesinde olduğu gibi kendisi öğleye niyetlenecek. Cemaat kendi normal akışında devam eden ikindi namazının vakti ikindi namazına niyet edecek. Bu şekilde. Tayyip Şeyh, keyfe ellezî lem yusallil mağrib keyfe yusalli ma'al imam el-işâ?
نحن نخشى على الدرس يعني.
Naam şeyh. Velakin hâzâ yani في ضمن هذا السؤال.
Yani nihayet şekilde yani nihayet.
نعم. باختصار أنه له خياران، إما أن في الركعة الثالثة يبقى جالس وينتظر الإمام لما يجلس ويسلم معهم، أو ينفصل عنهم يتشهد ويسلم.
نعم. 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 والدليل؟
دليل حديث الحرب، أن في الحرب النبي كان يصلي وكان ينتظر الطائفة تصلي وتذهب وترجع، فقالوا إذن ينتظر.
والدليل شيخ؟ نعم. ينتظر.
كان الإمام يصلي ركعة، ثم اللي خلفه يصلون ركعة،
نعم. نعم.
والإمام يبقى يصلي خلفه يصلون ركعة ثانية لوحدهم ويسلمون وينصرفون.
نعم.
ثم يدخل الجماعة الثانية والإمام يقوم للركعة الثانية، فهو يسلم وهم يبقى لهم ركعة
نعم. الإمام يسلم الإمام يكمل صلاته يصلي ركعتين، أما الجماعة يصلون ركعة واحدة، ركعة الأولى مع الإمام وينصرفون نعم.
وينصرفون، يعني بمعنى يصلون الثانية سريعا ويسلمون والإمام يبقى.
نعم. ثم يأتي الجماعة الثانية وهم يبدأون والإمام في الركعة الثانية وهم يكملون، هكذا لا ينشغل الكل في الصلاة في وقت واحد.
نعم، الركعة الثانية. نعم. نعم. وحصلنا صورتين: جواز الانتظار، أن الإمام يتأخر، أنه يبقى يصلي يطول صلاته حتى يدركه اللي الفئة الأخرى.
نعم. نعم. في نفس الدليل.
وأيضا في دليل أنه يجوز لك أن تترك الإمام وتكمل صلاتك وتسلم وتنصرف، لأن أنت فرضك ركعة واحدة معه، الثانية ليست فرضا عليك.
نعم. نعم.
أهل المغرب فرضهم 3 ركعات، الرابعة ليست مفروضة عليهم.
نعم.
فمثل هؤلاء الفرض ركعة واحدة أدوها، الثانية يأتون بها سريعا ويسلمون.
نعم. نعم. Şöyle, şimdi tabi akşam namazı meselesi biliyorsunuz, akşam 3 rekat, yatsı 4 rekat.
Öyle ikindi tamam öyle.
Akşamı kılmadık, camiye girdik. Yani bir uygulama olacaksa bu delille olmalı. Ve buna dair zikredilen husus, önce nasıl uygulama olacağını söyleyelim. Sonra yine delili anlatalım inşallah. Uygulama şu şekilde: akşam namazını kılacak ama cemaat yatsıyı kılıyor. İmama uydu, 3 rekatı kıldı. Akşam namazı 3 rekat, yatsı namazı 4 rekat. Bu durumda 3 rekatı imamla beraber kılar ve burada namazı kılan kimsenin, imama uyan kimsenin önünde iki tane seçenek var. Birincisi, onlar dördüncü rekata kalktığında kendisi oturur 3. rekatta. Okuyacağını okur ve onların dördüncü rekatı kılıp onunla aynı şeye gelmelerini bekler.
Yani üçüncü rekatı kıldın.
Dördüncü rekata kalkmaz.
Dördüncü rekata kalkmadın. Onlar kalkıyorlar, sen oturuyorsun. Üçüncü rekatta.
Tahiyyat yapıyoruz mu?
Evet. Nasıl?
Tahiyyat yapıyoruz mu?
Tabii sen orada oturuyorsun. Yani okuman gerekiyor.
Diyor.
Ya ben yapın demiyorum. Ben sadece nasıl yapılacağını söylüyorum arkadaşlar.
Seçeneklerden biri bu.
Seçeneklerden biri bu. Evet.
Tamam. Millet kalktı, biz oturuyoruz.
Bekliyorsunuz. Onlar da dördüncü rekatı kılıyorlar, okuyorlar ve siz selam veriyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Beraber selam veriyoruz.
İkinci bir seçenek yani el-hiyaru thani
للمأمومين أنه ينص يعني يسلم، يأتي يتشهد ويسلم وينصرف
yusellim ve yansar. Yani ve hum yukmiluna salatehum.
وهم يكملون.
İkinci seçenek, bunda daha çok dayak yiyebilirsiniz. <laughs> Bu da sizin üçüncü rekattan selam verip namazdan çıkmanız demek. Bunda kaçabilirsiniz yani çıkıp dışarı.
Üçüncü seçenek yok.
Yekul ercan nudrab yani izâ fa'alne zâlik. O yüzden arkadaşlar en güzeli cem etmemek namazı, vakitlerinde kılmak. Tamam mı? O yüzden <laughs> sıkıntı olmaz. Şimdi delil şu arkadaşlar. Allah Azze ve Celle Yüce kitabımızda biliyorsunuz sünnette de bunun uygulaması var. Yüce kitabımızda da sünnette gelen uygulamaya göre savaşta namaz iki rekat kılınıyor. Ve bu iki rekatta Allah diyor ki ayet-i kerimede diyor ki bir grup diyor nöbet tutarken yani hepiniz diyor birlikte namaza durmayın diyor. Bir grup diyor namaz kılarken diğer grup diyor silahlarını bırakmasın. Hadiste gelen uygulamaysa bu ayeti açıklar nitelikte imam namaza başlıyor. Birinci grup geliyor arkadaşlar.
Birinci rekat.
Birinci grup geliyor. Birinci rekatı imamla beraber <coughs> kılıyorlar. Tamam mı? Ondan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bekliyor. Onlar selam veriyorlar.
Tahiyyat okuyor.
Hızlıca ikinci rekatı kılıyorlar.
Yani kendileri kılıyor.
Kendileri ikinci rekatı hızlıca kılıyorlar. Geçiyorlar. Allah Resulü selam beklerken diğerleri geliyor. Yani birincisi birinci rekatı Allah Resulü'yle kılıp ikinci rekatı kendileri kılarken diğerleri Allah Resulü'nün ikinci rekatında gelip birinci rekatı kılıyorlar.
İkinci kendi. Birinci rekat kılıyor.
Diğer grup tabi bu arada silahlarını almış oluyor.
Tamam.
Onlar da yine kendileri
İlk rekatı kılıp ikinci rekatta Peygamberimizden kalkıyorlar.
ikinci rekatlarını tamamlıyorlar. Böylece arkadaşlar imamın öncesinde bir rekat, imamdan önce çıkma ya da imamdan sonra namazdan çıkma olayı da bu hadis ışığında anlaşılmış oluyor.
Savaşta iki rekat mı kılınır?
Yani herkes iki rekat, herkes iki rekat kılıyor.
Savaşta iki rekat. Ayet de var, hadis de var bu konuda.
Onda müşkülat yok da ama herkes iki rekat kılıyor değil mi?
Ben bilmiyorum.
Herkes iki rekat kılıyor ama kendi tamamlıyor.
Bir değil.
Herkes ikinci rekatı kendi tamamlıyor.
Niye? İmamla niye iki rekat değil?
Sünnete müracaat etmesen İmam da iki kılıyor.
Nasıl? İmam da iki rekat kılıyor.
Yok yok, cemaat niye imamla iki rekat kılmıyor da cemaat imam
İşte silahı bırakmamak için. Allah ayette diyor ki hepiniz birden kılarsanız diyor kafirler size hücum eder ve sizi gafil yakalar.
ama imamdan ayrı bir rekat daha kılınıyor. O zaman iki rekat olmuş oluyor.
Yok şöyle şimdi bak.
İki rekat kılıyor.
Şimdi Şimdi arkadaşlar, ordu burada, imam burada.
Tamam.
Tamam mı arkadaşlar? İmamın arkasında ilk grup geliyor yarısı. İmamla beraber birinci rekatı kılıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekattan sonra bekliyor.
Evet.
Cemaat geliyor, namazı kılıyor birinci rekatı.
Kalkıyorlar ayağa. İki kendileri kılıyor.
Evet, ikiyi kendileri kılıyorlar. Allah Resulü bekliyor. Bunlar da bekliyorlar. Selam verince bunlar geliyor. Allah Resulü kalkıyor. İkinci rekatı kılıyor. Herkes her grupta ikinci rekatı kendisi tamamlıyor. Ama ordu silahı komple bırakmamış oluyor.
Ya onu demiyorum.
Ne diyorsun abi?
İmamla beraber niye iki rekat kılınmıyor?
İşte abi silahları bırakmamak için. Silahı bırakırsan namaz kılarken şehit olursun.
Ya gene anlamadım bak. Şimdi imamla bir rekat kılıyoruz.
Tamam. Arkasından bir rekat daha kılıyorsun.
Bir rekatı da kendi başımıza kılıyoruz. O zaman silah yanımızda mı?
Tamam. Arkada bir grup bekliyor ama birinci grup namazı bitiriyor. O yüzden bunu çizdim ya ben.
Onlar kılmıyor.
Bak şimdi. Orada iki grup abi, tamam mı?
İhtiyarlık başına.
İki gruba ayrılmış.
Ya ben onu demiyorum bak. Ben anladım. O olayı anladım.
Sen beni bir dinlesene bir abi.
Niye imamla iki rekat değil de bir rekat?
İşte ben de onu anlatıyorum sana. Sen bir dinle beni. Bak şimdi.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullahi. Bak şimdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada.
Tamam.
Tamam mı? Bir grup burada, bir grup burada. İkiye bölünmüşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekatı, ilk grup geliyor. İlk rekatı onlar da kılıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bekliyor birinci rekatı kıldığında. Selam vermiyor. Birinci grup geliyor, onlar ilk rekatı kılıyor. İkinci rekatı kendileri hızlı bir şekilde, bu arada bu grup bekliyor namazı. Yani şu geldi ya buraya, bunlar bekliyor. Birinci, bunlar bitiriyor. Bunlar bitiriyor. Sonra bunlar geliyor. Bunlar bu sefer gidiyor. Allah Resulü'nün ikinci rekatında namaza yetişiyorlar. Allah Resulü'nün ikinci rekatı oluyor. O sahabelerin ikinci grubun birinci rekatı. Tabi bu arada birinci grup silahları eline aldı. Kolluyor orduyu. Tamam mı? Bu şekilde imamla birlikte başlayan, sonra bitiren, imam başladıktan sonra yetişip imamdan sonra bitiren olmak üzere aynı namaz içinde iki tane uygulama ortaya çıkıyor. Anladın mı, anlamadın mı? Anlamadım. Tamam, ben sana bir ara bunu anlatırım.
İhtiyarlık.
Hayır, mescid namazında da bir sorun var.
نعم.
Şimdi ben mescide girdim. Hiçbir şey yok. Mescid namazına durdum.
Evet.
Birinci rekatını kıldım.
Evet. Evet.
İkinci rekata kalktım. Kamet getirdiler hızlı bir şekilde. Farza başladılar. Benim namazı bozmam gerekiyor mu?
Evet, namazı bozup ilk tekbire yetişmen gerekiyor.
Yani ikinci rekatta onlar, ben birinci rekatta başladım. Hiçbir şey yokken başladım. İkinci rekatta kalktım.
Tamam.
İkinci rekata başladım.
Selam vermeden çıkıyorsun. Selam vermeden çıkıyorsun. Hemen imam Allahu Ekber deyince Allahu Ekber alacağın şekilde namazını bozup yetişiyorsun imama ve başlıyorsun.
Ya tamamlamadan bırakacağım.
Aynen öyle.
Tamam.
Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki farz namaz için kamet getirildiği zaman başka diyor namaz yoktur diyor.
Ama kameti ben başlamadan getirmedi diye.
Hiç önemli değil. Sen başlarsın, yetişemezsen gidersin.
نعم.
Olay bu. Ne yapacak?
ولا تعيدوا الأسئلة قبل الدرس.
Yok, kaynatmadık.